İtalya Savunma Bakanı Sayın Lorenzo Guerini ile bugün yine gerçekten son derece yapıcı, son derece olumlu, dostane bir görüşme gerçekleştirdik. Bu görüşme sırasında hem ülkelerimizle alakalı İtalya ve Türkiye olarak ilişkilerimizi gözden geçirdik. Doğu Akdeniz'de, Kıbrıs'ta, Ege'deki görüşlerimizi bir kez daha tekrarlama fırsatı buldum. Oradaki bizim haklı olduğumuz, gerçekten bütün yani uluslararası hukuka uygun, teamüllere uygun, tarihi sürece uygun şekilde neler olduğunu, bu noktaya nasıl gelindiğini kendilerine bir daha ifade ettim. Ve ayrıca Türkiye'nin her konuda olduğu gibi bu konuda da haklılıktan doğan bir tutumu olduğunu, bu konuda da bizim hiçbir şekilde diyalogtan kaçmadığımızı, her türlü diyaloğa hazır olduğumuzu ve nitekim bildiğiniz gibi son gelişmeler çerçevesinde bu istikşafi görüşmeler konusunda Dışişleri Bakanlarımız bir mutabakata vardılar. Türkiye ve Yunanistan Dışişleri Bakanları konuştular, görüştüler. İstikşafi görüşmelerin başlamasına karar verdiler. Daha sonra bildiğiniz gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın Sayın NATO Genel Sekreteri ile yaptığı görüşmeler çerçevesinde bir ayrıştırma çalışması vardı. Bu konuyla alakalı 6 toplantı yapıldı. Bugün de bu toplantıların yenisi yapılıyor. Şu anda yapılmakta ve biz oradaki bu kazaların ve olayların önlenmesi için alınacak mekanizmalar konusunda başlangıçta prensip kararına varmıştık. Askeri komutanlarımız bu konuda karar vermişlerdi. Şimdi bu mekanizma nasıl kurulacağı konusundaki ayrıntılar da yine bu heyetler tarafından görüşülmektedir.
Türkiye'nin tutumu nasıl efendim?
Biz bildiğiniz gibi biz her zaman her yerde diyaloğa hazırız. Ön koşulsuz her türlü diyaloğa varız. Bu konuda biz haklıyız. Dolayısıyla bütün davamızı anlatmak için diyalogtan yanayız. Bu konuda da Sayın Genel Sekreterin başlattığı bu inisiyatife, bu girişime Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla gerekli desteği tam olarak sağladık, sağlamaya devam ediyoruz. Ve biz tabii ki temennimiz, dileğimiz bu görüşmeler sonucunda iki ülke arasındaki diyalog mekanizmalarının kazaları ve olayları önlemek için alınması gereken tedbirlerin de belirlenmesine yanayız. Bu da umutluyuz biz. Bu çalışmaları gerçekten destekliyoruz, destekledik. Ve bu çerçevede bizim askeri heyetlerimiz çalışmalarını aralıksız sürdürüyorlar.
Sayın Bakanım, bir bilgi verme şansı bu gelişmeleri.
Burada çok kısaca ifade etmek gerekirse şunu iyi bilmemiz lazım. Herkesin bunu iyi anlaması lazım. Burada mağdur olan Azerbaycan. Azerbaycan 30 yıldır Azerbaycan toprakları Ermenistan'ın işgali altındadır. Bugüne kadar hem Birleşmiş Milletler hem Avrupa Güvenlik İşbirliği Teşkilatı hem de bu çerçevede kurulan Minsk grubu 30 yıldır ne yaptı? Yani en önemli soru bu. Yani müzakereleri çözelim, siyasi çözüm bulalım, ateşkesi sağlayalım şeklindeki teklif edenlere bizim sorumuz da bu. Dolayısıyla bugüne kadar hiçbir şey yapılmadı, müzakereler hiçbir yere varılamadı. Bilakis oradaki Zulüm, oradaki katliamlar arttı, işgal efendim derinleşti. Evet, şimdi Azerbaycanlı kardeşlerimiz de bu konuda kendi haklarını kullanarak topraklarını işgalden kurtarmaya çalışıyorlar. Tabii ki Ermenistan'ın bir an önce işgal topraklarından çıkması lazım. Sorunu çözülebilmesi için orayı boşaltması lazım. Ve oraya getirdiği paralı askerlerini ve teröristleri de bölgeden süratle çıkarması lazım. Böyle olduğu takdirde zaten ateşkesin hemen sağlanacağını da buradan söyleyebiliriz. Fakat işgal bitmeden, işgali kaldırmadan ateşkesin olması yahut işgal bitmeden herhangi bir şekilde bu teröristler oradan çıkarılmadan, paralı askerler çıkarılmadan herhangi bir şekilde oradaki Azerbaycanlı kardeşlerimizin durmasını beklemeyin.